Merhaba arkadaşlar. Bugün hava güzel gibi gözüküyor ama buz gibi İstanbul'da. Şu anda Moda'da, Moda sahilde yürüyorum. Kadıköy sahil. Oradan da ofise döneceğim. Bugün beni bir hastam aradı. Bugün size hep propolisi biliyorsunuz beni izlediğiniz için. Tabii daha çok kanser hastaları ve yakınları izliyorlar. Bir de kronik hastalığı olanlar. Propolis evet dünyadaki en güçlü doğal antioksidandır. En önemli besin tamamlayıcıları içerisinde sağlıklı yaşamakla ilgili en önemli ikinci maddedir. Bugün birinci maddeden, daha önemli bir maddeden bahsedeceğim. Ama bugün bir kanser hastam aradı beni bayan. Konuştuktan sonra bana öyle bir şey söyledi ki çok etkilendim. Onu sizinle paylaşmak istiyorum. Hocam dedi, kendime dua ediyorum dedi. Daha sonra çoluk çocuğum, aileme, yakınlarıma dua etmeden önce, onlardan önce siz aklıma geliyorsunuz ve kendimden sonra size dua ediyorum dedi. Tıkandım kaldım. Yine geçen günde iyileşen bir hastamla ilgili benim yönetici grubum var. Bu işte bana yardım eden. Onlara o ses kaydını paylaştıktan sonra hastalarıma da paylaşıyorum. Doğru yoldayız dedim. Elhamdülillah. Doğru yoldayız elhamdülillah dedim. Hep kendimi de test ediyorum. Yine başka bir hastam yine bugün beni aradı. İlk defa arıyor beni, kanser hastası. O kadar, daha doğrusu kardeşi kanser hastası. O kadar ağlamaklı ve panik halde ki durun dedim ya, durun. Yani Allah'tan ümidi kesmek en büyük günahlardandır. Bu bir. İkincisi, bu hastalığı tabii yaşamayanlar bilmezler. Kimseye de Allah-u Teala yaşatmasın. Bu hastalıkta benim ailemde çok kanser hastası var biliyorsunuz. Ayakta durmamı sağlayan en önemli birkaç hadis-i şeriften bir tanesi, kadere iman eden kederden emin olur hadis-i şerifiydi. Bu bizi ayakta tuttu. Allah-u Teala'nın böyle bir hastalık yaratma gücü varsa onu yok etme gücü de var. Mutlak kadir biliyorsunuz. Dua ediyoruz. Ona da bunları söyledim. Biraz sakin olun, soğukkanlı olun. Hastanızın size ihtiyacı var dedim. Çok hastayla görüştüğüm için annesiydi, özür dilerim. Kardeş demiştim. Annenizin size ihtiyacı var. Metanet sahibi olun dedim. Ki Allah-u Teala bakın karşınıza beni çıkarttı dedim yani.
Kötü niyetli, sizi istismar etmeye çalışan ya da <clears throat> şifanıza vesile olmayacak birisini de çıkartabilirdi dedim. Tabii rahatladı. Dedim onlara tabii hipnoterapi ile ilgili video da yolladım. Bunu her gece, sizin çok ihtiyacınız var çünkü dedim. Her gece anneniz ve siz bunu ayrı odalarda dinleyin. 20 dakika sürüyor zaten. Her gece yapın bunu. Bu sizi rahatlatacaktır dedim. Evet, bugün bunlardan yine kanserden bahsettik. Ama sağlıklı ve uzun yaşamakla ilgili en önemli madde, en önemli ikinci maddedir propolis. Sağlıklı yaşamak için de kullanılmalıdır. Kanser hasta yakınları da kullanmalıdır mutlaka. Hastalık geldikten sonra ondan kurtulmak daha zordur hastalığa göre. Hasta olmadan sağlıklı yaşamaya göre. En önemli madde ne peki? En önemli madde omega 3 yağ asitleri, yani balık yağıdır. Gerçek balık yağından bahsediyorum. Yine gerçek propolisten bahsediyorum. Sıvı olan propolisleri kullanmayın. Özellikle alkolde çözülmüş, içinde alkol olan propolisleri hiç kullanmayın. Düşünsenize, kanser hastasına alkol veriyorsunuz. Yüksek dozda vermek zorundasınız. Habire de bir sürü alkol oluyor. Ondan şifa falan olmaz. Ya bunun tıbbi yönü de var. Kültürel yönü de var. Bu şifa olmaz derken söylemimin. Zaten bir hadis-i şerif var. Hadis-i kutsi. Allah-u Teala buyuruyor. Haram kıldığım şeyde şifa yaratmadım buyuruyor. Alkol haram. Yani alkolden şifa beklemek de çok akıllıca bir beklenti değil. Balık yağı en önemlisidir. Benim kullanıp sonuç aldığım balık yağı ve propolislerden bahsediyorum. Zaten insanlara da onları satıcıları ekarte ettirerek direkt üretici firmadan benim aldığım fiyattan indirimli olarak almalarını sağlıyorum. O şekilde yardım ediyorum. Yardımcılarım da o şekilde yardım ediyor. Ben biliyorsunuz hastalardan ücret almıyorum. Ve elimden geleni de yapıyorum. İnsanların bana o kadar güvenmesinin ve o kadar dua etmelerinin, candan dua etmelerinin nedeni de bu sanıyorum. Ama tabii insanların beni nasıl bildiği çok önemli değil. Allah-u Teala'nın beni nasıl bildiği ve benim gerçekten nasıl olduğum önemli benim için. Size bir bahar müjdesi de vereyim. Beni çok etkiler bu. Bakın bakalım beğenecek misiniz? İşte beni bu benim içime heyecanla doldurur. Ta çocukluğumdan beri pırpır eder yüreğim. İşte bu gerçek bahar. Görüyor musunuz? Allah-u Teala bütün hastalarımıza şifa versin. Bakın bembeyaz baharı müjdeleyen çiçekler bunlar.
Evet. Ya o kadar etkileniyorum ki ben bunlardan. Her taraf görüyor musunuz? Ama tabii kötü görüntü, altlarında alkol alıyorlar. Herkes böyle. Allah Teala herkese doğruyu bulmayı nasip etsin. Alkolsüz, kötü alışkanlıklarsız, iyilik, doğruluk ve güzellikle dolu bir hayat nasip etsin herkese. Amin. Evet. Şunu takalım. Hava serin. Burası Moda Sahil. Kadıköy Moda Sahil. Evet, işte böyle. Balık yağı en önemli maddedir besin tamamlayıcıları içerisinde. Neden en önemlisidir? Çünkü bizim sağlıklı ve uzun yaşamamızın için en önemli gereklilik damarların endotelinin düzgün olmasıdır. Sigara içmekten alkole kadar, işte hareketsiz hayattan hastalıklara kadar, şeker hastalığı mesela endotel yapısını bozar. Damar yapısı düzgünse ki vücudumuzda biliyorsunuz, biliyor musunuz bilmiyorum, dünyanın etrafını 2,5 kez saracak uzunlukta 100.000 kilometre damar ağı var. Görüntü yok diyor bir arkadaşım ama inşallah vardır görüntü. Görüntü varsa bir arkadaşım görüntü var yazarsa sevinirim. Valla aramaya devam edin. Bu zaten Ramazan'dan sonra artık insanlar bana ulaşıyorlar. Her gün ararsanız, üst üste değil, saatte bir ararsanız eninde sonunda bana ulaşırsınız. Zaten fazla arayanlara dönüyorum yani. Herkese dönüyorum da artık. Evet, görüntü varmış. Burada tabii çok köpek var arkadaşlar. Bildiğiniz gibi değil. Her taraf köpek dolu. Şöyle göstereyim. Geçen gün, ya inanılmaz. Geçen gün köpek bizim hanıma saldırdı. Ondan sonra kaçmaya çalışıyor. Köpeğin sahibi köpeğini çekeceğine bizim hanımı suçluyor. Yani fobisi var bizim hanımın. Köpek fobisi var yani. Bundan daha doğal bir şey olamaz mı? Yani bundan daha doğal bir şey olamaz. Bakın her taraf köpek kaynıyor. Ve bu hayvanlara zulmediyorlar. Niye? İşte bağlıyorlar. Kendi zevklerine göre giydiriyorlar. Efendime söyleyeyim evlere hapsediyorlar. Falan filan. Yani köpekleri sevmek değil bu. Onları kullanmak bir bakıma. İyi bir şey değil.
Evet, geçen gün, dün bizim hanım komşularla toplanmışlar. Çok üzücü bir hadise anlatmışlar. O da beni üzdü ama artık sık sık görüyoruz. Erzurum, Karadeniz'de bir bayan sabah erken çay toplamaya gidiyor. 3 tane köpek saldırıyorlar. Kimse de yok tabi. Kadını paramparça yapmışlar. Önce elbiselerini parçalamışlar. Sonra göğsünü, sırtını, kolunu kopartmışlar. Bir kolunu kopartmışlar. Kadının da eşi özürlü. Yani özürlü mü deniyor ona? Yani çalışamaz vaziyette. Ona bakıyor. Bütün hayatı mahvolmuş. Zor kurtarmışlar. Bir tane adam kurtarmış. Önce üzerini örtmüş kadının. Köpekleri kovalamış. Yani paramparça etmişler. Kolunu kopartmışlar ya. Ölenler var biliyorsunuz. Yani bu konunun bir şekilde çözülmesi lazım. Neyse, bana şimdi düşman olacaklar <laughs> olacaktır. Ama beni artık tanıyan tanıyor. Ben içimde ne varsa, neyi doğru görüyorsam onu söylüyorum. Doğru olan da bu. Bence. Evet, balık yağı. Dediğim gibi damar yapısını korur. Endotel yapısını düzeltir omega 3. Peki neden en önemli maddedir balık yağı besin tamamlayıcısı olarak? Çünkü Türkiye'de ölümlerin yarısı, %50'si kalp damar hastalıkları kaynaklıdır. Kalp ölümüdür. Ani kalp ölümü de dahil buna. Kalp damar hastalıkları kaynaklıdır. %50'si. Bakın %30'u kanser kaynaklıdır. Ölümlerin Türkiye'de maalesef. %50'si ise kalp damar hastalıklarıdır. Balık yağı ise kalbi koruyan, damarları koruyan en önemli maddedir. Balık yağının 4 tane özelliği var. Antiinflamatuardır. Yani iltihap gidericidir. O yüzden iltihaplı hastalıklarda kullanıyoruz. Ne gibi? Romatoid artrit gibi, fibromiyalji gibi birçok hastalıkta, otoimmün hastalıklarda kullanıyoruz balık yağını. Antiinflamatuardır. Aynı zamanda trigliseriti düzenleyicidir. Hipertrigliseridemide, karaciğer yağlanmasında 2 ile 4 gram arası EPA-DHA kullanılır. Bunlar hep tıbbi dozlardır. Güvenlik marjı 5 gramdır. 5 grama kadar kullanılır. Sağlıklı yaşamakla ilgili 1 gram EPA-DHA alınmalıdır. Çünkü Amerikan Kalp Cemiyeti diyor ki Ani kalp ölümlerinden ve kalp damar hastalıklarından korunmak istiyorsanız günde 1 gram EPA DHA alınız diyor. Günde 1 gram omega 3 yağ asidi almalısınız. Tabi bunların hepsini ayrıntılı yazdığım bir uzun yazı var. Bir kısmınız rastlamış olabilirsiniz balık yağı ile ilgili. Nasıl bir balık yağı tercih edilmeli, alınmalı? Şu anda çok meşhur, en iyi diye satılan balık yağları balığın karaciğerinden elde ediliyor. Düşünebiliyor musunuz? Balığın karaciğerinden, ki çok yanlış, balığın gövdesinden elde edilen balık yağı kullanılmalı. Türkiye'deki balıklardan değil, soğuk deniz balıklarından elde edilmeli. Çünkü soğuk denizlerde balıklar yağ tabakası geliştirirler. Faydalı olan da odur. Gövdeden elde edilmeli. Ne trigliserit yapısında olmalı ne de etilester yapısında olmalı. Etilester yapısında olması daha önemli çünkü endoteli düzenleyen, pis yağları eriten etilester formatıdır. Etilester formatında ise mutlaka yanında omega 9 olmalı, yani zeytinyağı olmalı. Bir de bu omega 9 ile omega 3'ün yanı sıra yanında E vitamini olmalı ki bunların oksitleme özelliğini, yani bunların zararlarını da yok etmeli. 3 olmalı yani. Omega 3, omega 9 ve E vitamini olmalı. Omega 9 neyi sağlar? Şimdi trigliserit formatındaki omega 3 yağ asitleri ne tercih etmelerinin nedeni etilester formatına göre biyoaktivitesi daha fazladır. Trigliserit formatının etilester formata göre. Ama yararlı olan etilester formatıdır. Sonuca ulaşmak açısından. Yani pis yağ temizlemek için yağ formatında bir balık yağı kullanmazsınız. Asit formatında yağ kullanırsınız. Etilester asit formatıdır. Ama onun da biyoaktivitesi azdır. Biyoaktivitesini artırmak için de yine yararlı olan omega 9 konulmuştur. Zeytinyağı. Zeytinyağı ise onun biyoaktivitesini artırır. Dolayısıyla dezavantajı tamamen yok edilmiş. %100 faydalı olan balık yağı ortaya çıkar. Ben de zaten bu türünü kullanıyorum. Senelerdir, yani 20 küsür senedir bu balık yağını kullanıyorum. Sağlıklı yaşamakla alakalı. Sadece ben değil, eşim, çocuklarım da kullanıyor. Senelerdir kullanıyoruz biz. En önemli şey sağlığa yapılan yatırımdır. Akıllı insanlar sağlıklarına yatırım yaparlar. Akılsız insanlar ise paralarını tutarlar.
Ve o paraları eve, arabaya yatırırlar. Eve, arabaya yine para yatırın da sağlığınıza da ufacık bir yatırım yapın düzenli olarak. Ne olur? Ondan sonra evde oturamaz. Arabaya binemez. Kısacası sağlık en önemli şeydir. Sağlık bütün sıfırların başındaki birdir. Sağlık gittiği zaman o elde ettiğiniz, hayatınız boyunca peşinde koştuğunuz, elde ettiğiniz, elde etmeye çalıştığınız tüm sıfırların hiçbir anlamı kalmaz. Dünyayı gezmekten tutun da işte yemek yemek bazılarının tutkusudur. Müzik dinlemek, sinema izlemek, dizi izlemek, tiyatroya gitmek, sanatsal etkinliklere katılmak. Kısacası eğlenmek ve zevk almak. İçinde oturacağınız, kiraya vereceğiniz ve daima garantör, üst düzey ve yaşam yaşamak için peşinde koştuğunuz evler, arabalar, yatlar, katlar sağlık olmadığı zaman bir anda sıfırlanır. O 1 milyar gücündeki rakam sıfır seviyesine düşer. Hiçbir anlamı kalmaz. Ben burada balık yağı markası vermem. Bilgiyi almayanlara da bunlar temel bilgiler değil. Bilgiyi almayanlara da balık yağı kullandırtmam. Şimdi burada marka verdiğim zaman o markaya saldırıyor insanlar. O markanın da Trendyol gibi, N11 gibi neyse bir sürü satış alanı var. Orada sahtelerini satıyorlar. Ben bana güvenen hastalarımı ya da akıllı, sağlıklı yaşamak isteyen insanları kurdun eline bırakmam. Ben seni ne yaparım? Başta da söylediğim gibi benim kullandığım balık yağını direkt o balık yağını üreten üretici firmaya yönlendirerek aldırırım. İndirimli olarak orijinal ürünü aldırırım. Onun için geçen sefer de uyarmıştım gruplarımda. Ticari anlamda beni takip eden ya da beni ticaretine alet etmeye çalışan arkadaşları uyarıyorum. Bu işten hayır görmezsiniz. Kazanacağınız paralar, para kazansanız bile başınıza iş açar. Onun için bu bir iyilik hareketi. Amacımız dua almak. Elimizden geleni para kazanmıyor muyuz? Kazanıyoruz ama hırslı değiliz biz. Ben hastadan asla para kazanmayı hedeflemedim hayatımda. İhtiyacım da yok zaten. Evet, balık yağından bahsettik, miktarlardan bahsettik. Biraz özelliklerinden bahsettik. Balık yağının özelliklerinden neden bahsettik? Antiinflamatuar dedik, iltihap giderici dedik. Antioksidandır balık yağı, yani vücudu temizler. Antioksidan ne demek? Oksitlenmeyi engeller demek. Oksitlenmek yani çürümek, paslanmak. Bunları engeller. Yaşlanmayı engeller. Antioksidan demek aynı zamanda anti-aging ürünü demek.
Antitümöraldir. Kitle engelleyicidir. Özellikle meme, mide ve prostat kanserlerinde bunları engelleyici olduğu kanıtlanmış. Balık yağının omega 3'ün. Ama en önemli özelliği bu üç özelliği değil. Yani iltihap giderici, antioksidan ve antitümöral, antikanser özelliği değil. Balık yağının en önemli ve bütün besin tamamlayıcıları içerisinde en tepeye onu koyduran özelliği anti-aterosklerotik olmasıdır. Ne demek anti-aterosklerotik? Damarlardaki aterom plaklarını engeller. O damar tıkanıklığı var ya, onu engeller. O kadar çok anlatacak hikayem var ki kayınbiraderimin eşinin damarları tıkanmıştı. Konuşması kaybolmuştu. Beyin gitmişti, perişan vaziyetteydi. Damarlar asla açılmaz. En erken 2 senede açılır dediler. Anjiyo ile girdiler. Balonla açmaya çalıştılar, açamadılar. Beyni besleyen damarları. Benim bahsettiğim balık yağıyla 4. ayda açıldı. Şimdi ben o kadar çok şey yaşadım ki o balık yağıyla ilgili. Kendi kızlarım benim. Şimdi 30'lu yaşlardalar, 31 yaşındalar. İkiz kızlarım. Birisi doktor dahiliyeci, diğeri de doktorasını yapıyor. Boğaziçi matematik mezunu. Bunlar ortaokuldayken ilkokulu bitirdiklerinde Faik Reşit Onat'ta okuyorlardı. Ben bunları Türkiye'nin de dünyanın da sayılı iyi okullarından Türkiye'nin en iyi okuluna soktum. Paralarını vererek, yani parayı eğitime harcadık. Sağlığa, eğitime harcanır para. Çok paraydı yani. Ama birinci senenin sonunda, yani ikinci senede artık %100 burslu oldular ikisi de. Sebebi şu, o bir senede bahsettiğim balık yağını kullandırdım. Hala kullanıyorlar. Dersleri bir anda fark attı. İkisi de hem sınıf hem de okul birincisi oldular ortak. Ve %100 bursa dönüştüler. Ve ondan sonra birçok çocukta gördük o şeylerde. Özellikle algılama problemi olan hiperaktif çocuklarda. Yani bir sürü ilaç kullanıyorlar yazık o çocuklar. Yan etkileriyle, uyuşturmalarıyla ve sadece balık yağıyla kullandığım hemen hemen bütün çocuklar bir yıl boyunca düzenli kullandıkları takdirde, sonra da ömür boyu tabii. Hepsi iyiye gidiyorlar, iyileşiyorlar. Dersleri zayıf olan çocuklarda gördük bunları. Yani sınıfın sonuncusu çocukların 4-5 ay içerisinde sınıfta ilk 2'ye 3'e girdiklerini gördüm. Hep görüyorum yani. O yüzden de kullandırıyorum. Ailece kullanın. Omega 3 balık yağını sağlıklı yaşamakla ilgili. Balık yağı o kadar çok yerde kullanılıyor ki fibromiyalji hastalarının iyileştiğini gördük. Tabi burada detoks programlarının çok önemi var. Sadece balık yağıyla olacak bir şey değil.
Ben bugün uzattım. Bugünkü konuşmamız da bu kadar. Bana ulaşırsınız. Denemeye <laughs> devam edin. Ama üst üste aramayın ne olur. Yani arayın, 7 defa çaldırın, kapatın açmazsam. Yarım saat, bir saatte bir aynı şeyi yapın. Eninde sonunda bana ulaşırsınız. Elimden gelen yardımı da yaparım. Ama beni aramadan önce mutlaka neden aradığınızla ilgili WhatsApp'tan bana yazın. O WhatsApp'tan yazdığınızı ben görmem önce. Ama sonrasında aradığınızda sizin WhatsApp'ınızı açarım. Eğer yazmazsanız beni uğraştırırsınız. Çünkü niye? Tekrar WhatsApp'ınızdan yazmanızı isteyeceğim. Tekrar arayacaksınız. Tekrar ulaşmaya çalışacaksınız. WhatsApp'tan yazmanızın önemi kalıcı olması. Notlarımı sizin WhatsApp'ınıza almam, notlarımı ve artı size göndermem gereken videoları göndermemle ilgili. Evet, hastalarımdan bir arkadaş yazmış bakın. Benim oğlumda birebir yaşadım hocam diyor. Teşekkür ederim Zeki abi. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Allah-u Teala bütün hastalarımıza şifa yaratsın. Artık buranın çok kalabalık bir yerine geldim. Perişan bir yerde. Evet. Şöyle size biraz göstereyim. Şimdi odadan çıktık şimdi. Yazıcıoğlu'na doğru ilerliyoruz. Ben niye buraya girdim? Sizinle konuşurken girdim. Normalde Kadıköy sahilden geçmem lazımdı. İşte kafa beyin kalmadı bende de. Bir şeye odaklandığım zaman başka şeyleri göremiyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.